Kıymetli Müslümanlar, Orta Afrika'dan Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Regaip geceniz şimdiden mübarek olsun. Hayat Ol Derneği olarak sizlerle beraber üç ayların habercisi Regaip Kandili'nde Afrika'daki susuz köylerde su kuyusu açılışlarımız devam ediyor elhamdülillah. Bugün de buraya El-Habîr su kuyumuzun açılışı için toplanmış bulunuyoruz. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayrı dergâhinde kabul eylesin. Kıymetli Müslümanlar, bu kardeşlerimiz malumunuz Afrika'da susuzluk çekiyor ve kendi su ihtiyaçlarını, temizlik, lavabo, mutfak gibi ihtiyaçlarını karşılamak için kilometrelerce yol yürüyorlardı. Sizler bu kardeşlerimizin tam da ayaklarının dibine su kuyusu açtırarak bu kardeşlerimizi çok büyük bir dertten kurtardınız. Rabbim de inşallah sizlerin dünya ahiret ne derdiniz varsa kolaylıklar ikram eylesin. Şimdiden sizleri de kurtarsın inşallah. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayrı da dergâhinde kabul eylesin. Ben şimdi bu kuyuya bir hisse bağış gönderen kıymetli hayırseverlerin isimlerini sizlere tek tek arkadaşımdan göstermesini rica ediyorum. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayrı dergâhinde kabul eylesin. El-Habîr su kuyusu. Rabbim inşallah bu hayra vesile olan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Taksiratları varsa affı mağfiret eylesin. Habibine komşu eylesin. Hasbelkader hataları varsa da affı mağfiret eylesin. Sağ olanlara da Rabbim inşallah gönül genişliği ikram eylesin. Dertleri varsa devaları ikram eylesin. Hastalıkları varsa şifaları ikram eylesin. Şu an gönlünden ne hayır muratları geçiyorsa tamamına ikram eylesin, ihsan eylesin. Sizler gerçekten bu kuyuya bir hisse gönderdiniz. Rabbim inşallah bu birinizi bin eylesin. Gönlünüzden ne geçiyorsa evlatlarınızı, nesillerinizi hayırlı eylesin. Güzellikler ikram eylesin. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayratı da kıyamete kadar payidar eylesin. Bu kardeşlerimiz buradan her su alışlarında da Rabbim inşallah sizlere mükafatlar ikram eylesin. Aynı şekilde Havz-ı Kevser'den Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden de su içmeyi sizlere de bizlere de bu kardeşlerimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Mübarek aylardayız. İnşallah en güzel şekilde idrak etmeye çalışacağız. Ve bununla beraber hala su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Şu an Afrika'dayız. on gün boyunca buradayız. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâhinde kabul eylesin diyorum. Ve şu an inşallah su kuyumuzun açılışına geçiyorum. Evet. Elhamdülillah görüyorsunuz. Tertemiz suyumuz geliyor. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz hayrı dergâhinde kabul eylesin.
Şükran! Türkiye! Şükran! Hayat ol! Sellimu!